Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Çevrim içi flört dolandırıcılığı hayli arttı. Romantik bir dolandırıcının işaretlerinden bahsedeceğim. Özellikle kadınlar internette tanışıp paralarını kaptırıyorlar. Bunun uluslararası olduğunu da bilmelisiniz arkadaşlar. Flört siteleri, sosyal medya bu insanlar için büyük bir araç haline geldi. Bu dolandırıcılar öncelikle kurbanlarını <laughs> cezbetmek için aşkı kullanıyorlar. Sahte profiller açıp karşıdaki insanın gözünü boyuyorlar. Bir araştırmaya göre geçen yıl Amerika ve İngiltere'de korkunç miktarlarda para kaybetmiş bu insanlar. Çoğu çok geç olmadan kurban olduğunun farkında bile değiller. Her şeyden önce şunu bilmelisiniz ki bu insanları her türlü mecrada görebilirsiniz. İnsanları çok kolay manipüle edebiliyorlar. Söyledikleri her şey o kadar normal geliyor ki inandırabiliyorlar. Romantik bir dolandırıcı çok incelikli ve sinsi hareket eder. Her şeyden önemlisi şuna çok dikkat etmelisiniz. Daha sizinle tanışmadan size aşk itiraflarında bulunacak bu insanlar. Düşünebiliyor musunuz? Sizi tanımadan çok güçlü duygular besliyor bu insan. Bu mümkün olabilir mi? Mümkün değil. Birçok kadınla görüşme yaptığımda kadınların çoğu bugüne kadar hiçbir erkekten duymadıkları <laughs> sözleri o dolandırıcının söylediğini ifade ediyorlardı. Size soruyla karşılık verir. Hiçbir zaman kendisiyle ilgili net cevaplar asla vermeyecektir. Bu sorular da genelde sizin kişisel hesaplarınızı açabilecek sorulardır. Koşullar ne kadar zor olursa olsun sizden para isteyen insanlardan her zaman şüphelenmelisiniz. Bu insanlardan şu tarz hikayeler duyarsınız. Hasta bir akrabam var, desteklemek için paraya ihtiyacım var. Ben seni ziyaret etmek istiyorum da <laughs> uçak biletleri için bana biraz para yollar mısın? Bir iş girişimi için paraya ihtiyacım var. Sevilen birinin cenazesini bitirmek için paraya ihtiyacım var. Ben deniz aşırı bir ülkenin askeriyim, paraya ihtiyacım var. Sizi bu yakın zamanlarda tanıyan insanın hiç mi çevresi yok? Para alabilmek için bugüne kadar hiç mi insan biriktirmedi? Bunlar sizin şüpheleneceğiniz konular olmalı. Ama siz ne yapıyorsunuz? Hemen para gönderiyorsunuz. Bu durumla ilgili çok mağdur kadınlardan mesajlar alıyorum. Çevrim içi aşk dolandırıcıları bulunduğunuz sitelerden sizi çıkarıp e-postalarınızı, WhatsApp'ınızı veya daha yakın temas kurabileceği başka mecraları kullanacaktır. Buna baktığınız zaman <laughs> hemen diyorsunuz ki bu bana aşık oldu. Bazı sebeplerden dolayı da görüşemiyor bu adam. Telefon numarası mevzusuna da geldiğinizde evet telefonunu veriyor ama bu kullanan telefonlardan bile oluşabiliyor. Telefon numarası almak çok zor bir şey değil. Şu ülkede ama orada değil, belki Türkiye'de.
Bu telefonları çok kolay Skype'tan edinebilir. Diyelim ki bu insanla ilgili bazı şüpheleriniz var. Kendinize başka bir e-posta adresi ayarlamalısınız. Telefon numaranızın veya kişisel olarak bilgilerinizi içermeyen anlık mesajlaşmayı kullanabilirsiniz. Bu çevrim içi aşk dolandırıcıları genellikle sizi ziyaret etmeyi planlıyorsa her seferinde bir sorun çıktı diyeceklerdir. Tam uçak bileti alıyordum, bir sıkıntı oldu. İşle ilgili bir problem oldu. Arabam kaza yaptı, şu bu. Çoğu zaman bu iptallere de kısa vadeli bir kredi talep eder. Seninle ben gerçekten tanışmak istiyordum ama uçak bileti alamadım. Ama genellikle başvurdukları yöntem bir petrol kuyusunda <laughs> çalışıyorum. Bu çok alışılagelmiş bir hikaye. Petrol platformunda çalışan, Malezya'da efendim mühendis, doktor vesaire bir çocukları var. Kız çocuğu. Maddi durumu da o kadar iyi ki yani inanılmaz derecede zengin. Bir teknenin önünde, lüks bir arabanın önünde fotoğraflar çektirir. Genelde açık havada çekilmiş resimlere özellikle dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Bazı flörtözler diyeyim, hanımlar alınmasın bu konuda, o kadar muhtaç ve o kadar çaresizler ki bu yayın balıklarını <laughs> göremiyorlar. Söylenilen her hoş söze kanıyorlar. Dolandırıcılar başarılı olmasaydı devam etmezlerdi. Şahsen hiç tanışmamış olsanız bile sizi iltifata boğarlar. Bu insanların gerçekçi olmayan meslekleri var arkadaşlar. Profilleri sahtedir. Çoğunlukla bu aşkın, tırnak içinde söylüyorum, büyüsüne kapılan insanlar bu profilleri yeterince araştırmaktan imtina ediyorlar. Bu insanlardan güncel bir resim istemelisiniz. Olmadıkları gibi davrandıklarından şüpheleniyorsanız size anlık bir fotoğraf göndermesini isteyin. Spesifik bir istekte bulunursanız burada tereddüt edecektir. Kaçacaktır, başka kurban arayacaktır. Ama siz bu fotoğrafları yine isteyin, zaten gönderemeyecektir. Güncel bir gazetenin yanında fotoğraf çektirmesini <laughs> isteyin. Böylece fotoğrafı çalmak yerine o gün çektirdiklerini ispatlayacaklar. Dilini çıkar de, burnuna dokun de. Bunları yapamayacaklar zaten. Bu insanlar başkalarının fotoğraflarını kullanarak insanları sömürüyorlar. Telefonunun selfie çekmeye müsait olmadığını, üzerinde tarih olmadığını, buna benzer bir sürü sebepler göstereceklerdir. Kulağa ne kadar samimi gelse de bunlara kanmayın arkadaşlar. Bu insanla halka açık bir ortamda buluşmayı önermelisiniz. Muhtemelen sizinle orada buluşmamak için türlü bahaneler ileri süreceklerdir. Belki de aynı şehirde bile değilsinizdir. Bu insanlara özel sorular sormalısınız. Sizle çok yakınlaşarak sizden kişisel bilgilerinizi alabilirler. Her şeye genel cevaplar veriyorlarsa doğruyu söylemediklerini net anlayabilirsiniz. Flört uygulamaları genellikle insanları tanımakla ilgilidir. Bu yüzden çoğu insan kendini anlatmaktan mutluluk duyar. Bu nedenle de basit ve kişisel sorulara cevap veremiyorsa burada bir problem var. İnternette yeni tanıştığınız birine asla kişisel bilgilerinizi ifşa etmeyin, telefon numaralarınızı vermeyin. Ailenizdeki insanların isimlerini, kimler olduğuna dair herhangi bir malumat vermemelisiniz arkadaşlar. Bulunduğunuz sitenin haricine de çıkmayın. Ne kadar samimi görünürlerse görünsünler, bu insanlara kesinlikle para göndermeyin. Hayır deyin. İşte şimdi nasıl tepki verdiklerini görebilirsiniz. Size hüzünlü hikayeler dahi anlatabilirler. Bazıları soru soruyorum, soruyla karşılık veriyor diyorlar. Bu tarz ipuçlarını da gözden kaçırmamalısınız. Eğer sizden para talep ettiyse, bunu da siz reddettiyseniz saldırganlaşabilirler. İşte o zaman net bir şekilde bu insanın kim olduğunu anlarsınız. Sizi tehdit etmeye başlarlarsa ki en çok başvurdukları sanal sohbette webcam'i açarak sizden elde ettiği fotoğraflar, videolardır. Bunları kullanarak size şantaj yapabilirler, tehdit edebilirler. Tehlikede olduğunuzu düşünüyorsanız yetkili makamlara şikayette bulunabilirsiniz. Genelde bu insanlar Afrika kökenli dolandırıcılar oluyor. Başka başka insanların resimlerini kullanarak kendilerine sahte bir profil oluşturuyorlar. Bu insanlardan şüphelenmeye başladığınızda bütün teması kesmelisiniz. Sizinle temasa giren insanlar zengin olduklarını ileri sürüyorlar. Buna kapılan kadınlar da bir o kadar aslında suçlu. Sosyal medya platformları onların avlanma alanı. Facebook, Twitter, Instagram. Çevrim içi flört dolandırıcılığının bu kadar başarılı olmasının en büyük nedenlerinden biri dolandırıcıların kurbanlarıyla ilişki kurmasının zaman almasıdır. Kurbanlar zaten savunmasız bir yerdeler. Aşk arıyorlar. Zenginlik arayanlar da var. Bunlar da <laughs> kadının profiline göre o kadar güzel kendilerini sergiliyorlar ki yakın zamanda dul kalmış çok zengin bir adam. Çocuğuna da dadıları bakıyor. Karşısındaki insan da uzun zamandır bekar. Eşi ölmüş, biraz da maddi olarak iyi durumda. Bunları özel olarak seçiyorlar. Sazan avı, yayın balığı avı diyorlar. Catfishing diyenler var. Dolandırıcılar her şeyden önce Kurbanlarının hobilerine kadar ama öğreniyorlar. Üç aşağı beş yukarı alışkanlıklarını da biliyorlar ve mükemmel bir eşleşme olduğunu karşıdakinin gözüne gözüne sokuyorlar. Bu insanlar güvene dayalı bir ilişki kurduktan sonra harekete geçiyorlar. E artık ilişkide kurulmuş dolandırıcıların <laughs> işe gitme vakti geldi. Dolandırıcı önce suyu test etmek için küçük küçük isteklerle başlar. Benjamin Franklin etkisi. Adamlar gerçekten manipülasyonu oldukça başarılı yürütüyorlar. Geri ödeme vaadiyle de para isteyebiliyorlar. Siz de diyorsunuz ki zaten yatlarda, katlarda, lüks araçların önünde resimleri var. Adam zengin. Gönderecek. Demek ki başına bir hal gelmiş bunun. Kurban buna devam ettiği sürece dolandırıcıya da yeşil ışık yapmış oluyor. Adam devam edecek. Dolandırıcılığın diğer bir aşaması büyük bir meblağa doğru adım adım gider. Sigorta ilacı karşılamıyor, bir aile üyem var. Çok zor durumda. Bir ailesi hapiste yatıyor. Para lazım. Bir dükkanı var. Kirasının vadesi geldi. Ev sahibi atacak. Çevrim içi flört dolandırıcılığında en büyük unsur bir türlü tanışmamak. Hep bir mazeret. Seninle tanışmak istiyorlar ama uçak biletine paraları yetmiyor adamların. Siz parayı gönderdiniz. Gelmeyecek. Gerçek hayatta bu buluşmayı engelleyen her zaman bir durum vardır onlar için. Sonunda meblağlar gitgide büyür. Kurban bunu reddederse eğer saldırganlaşır ya da uzaklaşır. Tehdit edebilirler. Demin de bahsettim. Elinde size ait fotoğraflar. Artık ne yaptıysanız <laughs> bunlarla ilgili videolar olduğunu ileri sürüp şantaja başvurabilirler. Bu iddia olabilir. Genellikle de yapmazlar da sadece savunmasız bir kişi için iyi bir tehdittir. Durum bu noktaya geldiğinde zaten kurban binlerce lira para kaybetmiştir. Dolandırıcılar Facebook, Instagram, Twitter'dan <laughs> birçok sahte profil açar demiştik. Bunların çoğu çalıntı fotoğraflardır. Ayrıca bakın çok önemli burası. Facebook gruplarında bekar ve dul kadınları hedef alırlar. Askeri dolandırıcılık dediğimiz bir kısım var. Çok yaygındır. Çünkü neden kurbanlarıyla yüz yüze görüşemediklerini belirtebilecek mazeret. Yurt dışındayım, NATO için görevlendirdim. Çekiç gücündeyim <laughs> arkadaş. <laughs> En çok bu. Bu sayede de açıklamalar inandırıcı gelir. Askeri aşk dolandırıcıları genellikle <laughs> sinema biletleri, hafta sonları izinleri, sigara ve şekerleme için para isterler. Bu gerçekten öyle. Sonunda hasta bir çocuk için, Eskiden de <laughs> askeri bölgede çalışırken buldukları defineleri dışarı çıkarmak için yardıma ihtiyacı olduğunu söylerlerdi. Verdikleri hesap numaraları da üçüncü şahsa aittir. Gerçek şu ki bu üçüncü şahıs da bir dolandırıcıdır ya da parayı dolandırıcılara göndermeden önce aklayıcı dolandırıcıdır. Askeri aşk dolandırıcıları Facebook'ta bu profilleri açtıkları zaman hayali komutanların profillerini kullanıyorlar. Bu insanlarla yüz yüze görüşmeyi denemelisiniz. Kısa videolar çekip gönderebiliyorlar. Tam sen soru soracaksın, başka bir bahane üreterek kaçabiliyorlar. Fotoğraftaki kişi konuştuğunuz kişi mi? Bunu öncelikle öğrenmelisiniz. Bu anlattıklarımdan yola çıkarak üç aşağı beş yukarı dolandırıcıları nasıl tanımanız gerektiğini, bunlardan da sakınmak için nasıl bir araştırma yapmanız gerektiğini kısaca size anlatmaya çalıştım. En önemlisi de dolandırıldığınız, şikayet edebileceğiniz bir merci henüz yok. Dolandırıcıların çoğu yurt dışında yaşadığı için kayıp paraları <laughs> telafi etmek çok zor. Günlük yaşamınızda kullandığınız dikkati de bu durumlarda kullanmalısınız. Arkadaşlar, aşk gözünüzü kör etmesin. Çünkü bu insanlar anlattıkları insanlar olmadığı gibi profilleri de gerçek değil. İnternette gerçekte kiminle konuştuğunuzu kontrol edebileceğiniz birçok site mevcut. Bu konuda sessiz kalmayıp yakınlarınızdan birine durumu anlatmalısınız. Daha öncesinde de şüphelendiğiniz bir şey varsa yakınlarınızdan biriyle paylaşmalısınız. Net olarak göremiyorsanız bir yakınınız bunu net olarak görebilir. Bu kişinin de bu konularda bilgi sahibi olmasına dikkat edin. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Hoşça kalın.